Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Burak dans edemiyor mu? Ben dans edebiliyorum. Ye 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 ye. Şu an Burak dans etse bile dansını görmüyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Burki Murki Türkiye dans edemeyenlerden.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya ellerim.
Evet arkadaşlar, o da hoş bulduk diyor. <laughs> Bugün aslında Burak'ı getiremedim arkadaşlar. Burak'ın ses kayıtlarıyla falan konuşacağız. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, bugün
<laughs> Tek ses kaydım gülmek.
arkadaşlar Reborn Craft'tayız. Bu bir tanıtım vesaire gibi görebilirsiniz ama benim burada yaklaşık 10 tane videom var. Yani tam tanıtım olarak da görebilirsiniz, görmeyebilirsiniz de. Bugün OP Skyblock'ta bakın insanları trolleyeceğiz, tamam mı? Burada beni tanıyor. Mesela 31 yazacağım şimdi, bakın. Gördünüz mü? Herkes eşlik ediyor. Herkes beni tanıyor değil mi? Gördüğünüz gibi herkes beni tanıyor. Neyse.
Oğlum yazsanız la.
Dur dur, buraları videodan keserim. Yazın lan 31 tanındığımı göstermem lazım.
31 yazsanız oğlum, illa sunucuyu mu çökertin?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes 31. Ah bir dakika, seninki çıktı şu. Tamam. Arkadaşlar bugün burada ne yapacağız biliyor musunuz? Burada bütün insanlığı, bütün herkesi, şu araba bile trolleyeceğiz. Bir kod var arkadaşlar. /Semih diye. Şöyle bir göstereyim sizlere. Pardon. /Semih iFrosty bak mesela bu arkadaşımıza geldik. Burada ne var? Special var. Ona bir şeyler veriyor. Spam var. Canını yak var. Crash var. Crash atıyor gerçekten oyundan. Bir sürü şey var. Mesela yakalım. Evet, spamda olduğu için ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Shadi's like a melody.
Dönsün. Yelil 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 yelil.
O <laughs> Na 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 na.
Launcher uçuralım. Hop, uçan Arap. Hadi bakalım kardeşim.
Oğlum lan nereye git? Lan.
Noob ne? Noobs the player. Aa, ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu bu çocuğa?
TP I Frosty. No. Ah!
Aa!
Ah!
Bu ne? Bu arada nerede noob yazıyor?
<laughs> Karşıda bak.
Aa! <laughs> Çok iyi değil mi? Şuraya bak, şuraya.
<laughs>
Arap. Şuraya bak Arap. Bak buraya bak. Lan yok oldu işte ya.
Bakıyor. Lan gitti işte.
Yok oldu işte. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi bizim adalardaki insanları bulmamız lazım. Buradaki random TP at, adada birini bul. TP.
TP bum.
Aha.
Ah!
Sana geliyorum.
Yanlış bir yere geldim. Yanlış bir yere geldim.
Gelmiyor mu?
Gelme gelme gelme.
Bir dakika. Çocuk yılbaşına özel bir şeyler yapmış. Bu arada arkadaşlar sizler de eğer server'a gelirseniz bir saat sonra burada yayın yapacağım. Sizleri de deli deşet trolleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş burada.
Ah! Ben de bunu buldum lan yanlışlıkla.
Aa! Bu arkadaş ne yapalım buna? Buna ne yapalım? Troll. Creax. Pardon, troll değil, /Semih arkadaşlar. Eğer bu komutu kullanırsanız bu arada birazdan server'ı falan çökerteceğim. Onları da görürsünüz. Semih. Şöyle buna bir bu AFK ya. Herobrine yapalım. Herobrine'in yanına gitti bu arada şu an.
Bir dakika dur, TP. Neydi lan çocuğun ismi? Aha.
Çocuk oyundan çıktı.
Lan. Lan çocuk yok.
Ne?
TP de olamıyoruz.
Evet, çocuğa TP atılmıyor. Ne yapalım?
Neyse arkadaşlar, bunu yaptığımı lütfen annemize söylemeyin. <laughs>
<laughs> Yoksa bizi terlikle döver.
Başka birini bulalım. TP zınk. Aha. Bu yanık bir de. Şimdi bu arkadaşa fake OP versem ne olur? Vanish'e geçiyorum. Arkadaşımız galiba rehber. Çünkü üstünde yeşil bir şey vardı. Ya rehber ya başka bir şey. Bakalım burada. Aynen. Neymiş bu? Rehbermiş. Lan rehbere denk geldik. Dur. EP Semih çıktı diyorlar. Şimdi dur. Slash Semih şöyle. Şimdi bu arkadaşa bir fake OP var mı? Fake op. Fake op verdim. Bakalım ne diyecek. Ne diyor? Şu an game modu falan deniyor değil mi?
Ne oluyor? <laughs> Ne yapıyor?
Fake drop falan yok mu şunun? Denimu. Aa, hareket edemez diyor. Tamam verdim. Denimu verdim.
Çocuk harbi hareket edemiyor bu arada. Evet.
Ben verdim onu.
Görüyor musun? Sen burada mısın?
Evet.
<laughs> Hareket edemiyor.
Ne diyor? Çıkmadılar diyor. Niye kardeşim? Nereden anladın? Niye hareket edemiyorsun? Ha? Söyle bakalım kardeşim.
Ne oldu kardeşim? Ne oldu kardeşim?
Kardeşim. Dur dur, bir tane VIP geldi. Mustafa. Lan Burak abi. Burak abi gitme dur. Burak abi dur. Dur, Burak abiye de bunu yapmam lazım. Yoksa gidiyor. Slash Semih şöyle zınk. O da bir hareket edemesin bakalım. Neredesin Mustafa'cığım? Mustafa hep buralardaydın. Sen nereye kaçtın? Heh. Şşş. O da hareket ede. Oyundan çıktı lan çocuk.
Lan niye?
Slash Semih sana da yapıyorum. Abi hareket edemedikleri için oyundan çıkıyor. Ha, tamam bu da hareket edemiyor artık. Bir şey diyeceğim, bunlar fly'dan falan atılmıyor mu? Acaba bence fly'dan atıyorlar. Sence? Heh. Web trap atalım.
Denge denge denge. <laughs> Aa çocuk şey oldu lan.
Sonra sprank yapalım.
Bir dakika dur dur dur.
İzliyorum.
Hazır mısın?
Evet.
O zaman. Bay bay.
Ne oldu lan? Bu ne?
Abi bir dakika dur. Tam geldi bana.
Elinde Pooh diye bir şey var.
Buna.
Ne boka yarıyor bu?
Aa! Aa! İzle izle izle. Rehberi çekiyorum lan.
Nasıl yapıyorum bunu?
Bir dakika, bunu sana vermem lazım benim. INVC ISM Winner. Bunu sana verirsem bu arada bu oyun çöker. Al kanka.
Aa, patlatmıyor lan.
Sağ tıkla.
Ne?
Üçüncü verdiğim çubuğa sağ tıkla adama.
Ha, kartop atıyorum.
Evet.
Ne <laughs> yapacaksın şimdi?
<laughs> Çok sinirlendi bu arada.
Gel bakayım buraya kardeşim. Ne bakayım kardeşim? Kardeşim gel bakalım. Evet arkadaşlar, artık bu arkadaş biziz, tamam mı? Bu arada dediğim gibi bir saat sonra böyle troll bir yayın yapacağım. Yine böyle video çekeceğim sizlere de. Gelmeyi unutmayın. Şöyle gittiği yere de bum patlatalım. Aa, ölebiliyor.
Lan! Öldürdün mü çocuğu?
Öldürüyorum.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Yapacağım kanka. Ölmüyor burada. Aa, <gasps> Oo.
Lan öldü! Aa item. <laughs> İtemleri de iyi çöktük ha.
Güzel güzel, bedava. Sen hayırdır kardeşim, niye oradan bana bakıyorsun? O tek yedi lan bu.
Kardeşim sen hayır. O. Bendeki oka bak yalnız.
Deneme rehberin itemlerini atalım da ağlamasın ya. Şöyle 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 şöyle.
Eşyalarım! <laughs> Eşyalarım!
Eşyalarım eşyalarım, onlar benim çocuklarım, bum. Kanka spamla gidelim tamam, bunlar genellikle spamdaki NPC'lere işe yarar mı? Umarım bozulmaz. Bir dakika bir dakika, ben bu durumu <laughs> çözmem lazım, dur. Gel bakayım. Tamam çözdüm tamam. Dur şöyle birazcık daha. Tamam. Çözdüm değil mi lan? Benim Doblo'yu da yumruklamazsın değil mi lan?
Ne yapıyorsun sen şu anda?
Kanka çekebiliyormuşum ben bunu.
Benim marketi... Lan ne yaptın?
Lan daha bozmuştum zaten, düzelttim.
Lan sunucu gidiyor.
<laughs> Tamam düzelttim, dur. Sen ne hayırdır oğlum?
Lan oğlum arada.
Potato troll ne?
Allah, her şeyim potato oldu benim. Eski itemlerim gelecek mi? Umarım gelir bu arada ya.
Hayır.
Bir 5 saniye bekleyeceğim. 5, 4, 3, 2, 1. Asla gelmez değil mi?
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de
Neyse o zaman. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şüpheli bir paketler mi gönderdim?
Sen Veniş'te misin?
Evet.
Bence bir spawn'a gitsen iyi olur. Bunu yapmalı mıyım bilmiyorum ama.
Ney lan?
Ben sanırım bunu yapacağım ya.
Heh.
Sen her zaman hayali ünlü biri olmak isteyen bir kişiydin ve seni ünlü yapıyorum.
Aa! Ne yaptın? Ne yaptın? Kurucu vardı. Salak, benden bilecekler. Ya aptal, ban yiyeceğim. Oğlum ban yiyeceğim. <laughs>
<laughs>
Kurucu orada mı? Kurucu nerede? TP Poyraz. Poyraz burada beni işte. Ben yapmadım. Ben yapmadım. iwallys yaptı.
Hayır, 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 hayır.
iwallys yaptı. iwallys yaptı. <laughs>
Semih yaptı, Semih yaptı.
O yüzden kardeşim ban yemek sensin.
Semih yaptı. Semih Winner yaptı.
iwallys
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, ben seni banlamalıyım ondan önce.
banned.
Slash ban Semih.
Deop iwallys ban. Ban iwallys ban. Banladın mı? Yes!
Banlayamadım.
Yes! Yes! Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bir saat sonra kesinlikle sunucuda olun. Sizlere de deli dehşet trollerim var. Bütün trolleri kullanmadım ama hepsini kullanacağım. Merak etmeyin. Hepinizi seviyorum, bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.